Bir tane aslında bizim eski bir parkımız var, kaykay pistimiz ama yetişkinlerle çocuklar arasındaki kaykay sürme sürecinde çok büyük çarpışmalar oluyor. Bunu engellemek için dedik ki buraya bir yaş sınırı koyalım. Kaykay Federasyonu Başkanımızla da konuştuk, o da buradaydı. 10 yaşın altındaki çocuklar burayı kullanabiliyorlar. 10 yaşın üstündekiler diğer tarafı kullanabiliyorlar. O da bir adalet getirdik aslında. Bu da aslında bizim için iyi bir şey oldu. En azından sürüş anındaki yaralanmaların şu anda önüne geçmiş olacağız yani.
Evet. Ahmet daha çok oraya gidiyormuş tabii.
Tabii yaş grubu olarak.
Orada evet, hep söylüyordu Kalamış. Kalamış'a gidiyorum. Ya Maltepe Kaykay Parkı ya burası zaten. Çok güzel olmuş orada Ahmet'in, çok beğendim. Sağ ol.
Heh. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba. Çok teşekkürler yaptığınız için.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Mattia Ahmet Minguzzi'nin hayatının baharında uğradığı saldırı sonucu hayattan koparılmasının üzerinden bir yıl geçti. Geçen bir yıl içinde Ahmet hepimizin evladı, kardeşi oldu. Bugün sadece bir anma değil, aynı zamanda Ahmet'in anısını, adını yaşatmak için bir aradayız. Onu sanata, spora, kaykaya olan tutkusuyla tanıdık. Ahmet kardeşimizin yarım kalan hayallerini büyütmek kıymetli. Sonsuzluğa uğurlanışının birinci yılı anısına bu pistte Kadıköy Belediye'miz tarafından Mattia Ahmet Minguzzi Kaykay Pisti adı verildi. Bu piste gelen her çocuk, her genç Ahmet Minguzzi'nin hayallerini yaşatmaya, sevgiyi paylaşarak çoğaltmaya devam edecek. Aramızda çok kıymetli misafirlerimiz, katılımcılarımız var. Ahmet'in ailesi burada, babası Andrea Minguzzi, annesi Yasemin Minguzzi aramızda, arkadaşları aramızda birlikte kaykay yaptıkları. CHP Milli Eğitim Politikaları Kurulu Başkanı Suat Özçağdaş aramızda, CHP Kadıköy İlçe Başkanı Caner Sarıtaş aramızda. Kıymetli misafirlerimiz de bugün bizlerle birlikteler. Ancak ben günün anısına konuşmasını yapmak üzere mikrofonu Kadıköy Belediye Başkanımız Mesut Kösedoğan'a devrediyorum.
Kıymetli Minguzzi ailesi, sevgili gençler, değerli Kadıköylüler. Bugün burada olmak hiçbirimiz için kolay değil. Ama bugün burada olmak bu sefer her zamankinden çok daha anlamlı. Sevgili Mattia Ahmet Minguzzi'yi anmak, onun adını bu kentte yaşatmak ve hatırasını geleceğe taşımak için hepimiz bugün bir aradayız. Bu park bir evladın, bir kardeşin, bir arkadaşın anısına açılıyor. Umut büyüsün, gülüşler çoğalsın, dayanışma vücut bulsun diye açılıyor.
Öncelikle sevgili Ahmet'in ailesine seslenmek istiyorum. Acınızın hiçbir tarifi yok. Bunu biliyoruz. Ama şunu da bilmenizi istiyorum. Bununla Mattia Ahmet'in adı artık yalnızca sizin değil, bu kentin de emaneti. Onun anısını saygıyla koruyacağımıza, yaşatacağımıza bütün Kadıköyler adına söz veriyorum. Sevgili gençler, bu parklar sizin için yapıldı. Kaykay sürenler, izleyenler, hayal kuranlar için yapıldı. Mattia Ahmet de sizler gibi bir gençti. Hayatla bağı güçlüydü, tutkuları vardı. Sokakta olmayı çok seviyordu. Bu park gençlerin enerjisinin bastırılmadığı, tam tersine desteklendiği bir alan olsun istedik. Çünkü biz biliyoruz ki gençlere alan açmak aslında geleceğe sahip çıkmaktır. Gençleri anlamak, dinlemek ve yanlarında durmak bir kentin en önemli sorumluluğudur. Ama sizden bir isteğimiz var. Bu parkta sadece kaykay sürülmesin, dostluklar kurulsun, dayanışma olsun, kimse kendini yalnız hissetmesin. Mattia Ahmet'in adı burada her gülüşte, her düşüp yeniden kalkışta yaşasın, hatırlansın. Değerli aile, bugün burada attığımız bu adım Mattia Ahmet'in anısını yaşatmak için kararlılığımızın somut bir göstergesidir. Onu sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Bu parkın Kadıköy'e, gençlerimize ve geleceğe umut olmasını diyorum. Hepinize yürekten çok teşekkür ediyorum. Burada bizimle bir arada olduğunuz için. Sağ olun.
Ahmet Maltepe Kaykay Parkı'na da gidiyordu. Ben geçen sene 23 Nisan'da ilk defa Maltepe Kaykay Parkı'na gitmiştim ama buraya hiç gelmemiştim. İlk defa bugün buraya gelmek nasip oldu. Gençler kaykay önemli bir spor aslında. Hani hiç duyulmadı ama belki Ahmet'ten sonra daha çok duyuldu kaykay spor. Yani Ahmet çok uğraşıyordu, çok her gün çalışırdı, seviyordu kaykayı. Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten adı yaşatılsın ama sadece Ahmet için hep demedim ya, işte bütün çocuklar adına da mücadele ediyoruz. Durmayacağımızı da her seferinde belirtiyoruz zaten. Her şey çocuklar için, her şey en başından beri ben onları çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buraya geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Andrea Minguzzi şimdi duygularını ifade edecek. Buyurun.
Hepinize merhaba. Hoş geldiniz. Bugün Kalamış Skate Parkı'nın oğlum Ahmet'in anısına derin bir duyguyla açıyoruz. Başta Sayın Belediye Başkanımıza, Kaykay Federasyonu'na ve bu projeye katkı sağlayan herkese <clears throat> yürekten teşekkür ederim. Ve burada olan sizlere varlığınız bugün anlamalı kılıyor.
Burası sadece bir spor alanı değil, özgürlüğün, buluşmanın ve gelişimin simgesidir. Gençlere burada kendilerini ifade edecek, düşüp yeniden ayağa kalkmayı ve karşılıklı saygıyı öğrenecek. Sporun tıpkı kültür ve emek gibi şiddeti önlemenin en güçlü yollarından biri olduğuna inanıyorum. Disiplin kazandırır, topluluk oluşturur ve yeni fırsatlar sunar. Ama değişim kendimizden başlar, kimseyi suçlamadan. Her birimiz günlük davranışlarımızla dünyayı değiştirebiliriz. Tavsiye vermek çok kolay. En zor ama en değerli olan örnek olmaktır. Dilerim ki bu skate park neşenin, dostluğunun ve saygının yeri olsun. Ve Ahmet burada kaykay yapan her gencin gülümsemesinde yaşamaya devam etsin. Hepinize teşekkür ederim.
Katılımınız çok kıymetliydi. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz hepinize. Mattia Ahmet Minguzzi'nin ismi Kadıköy'ümüzde yaşamaya, hayalleri burada büyümeye devam edecek.
Burası Kalamış Atatürk Parkı. Adıyla çok özel bir park. Burası bütün Kadıköylülerin ve hatta Ahmet örneğinde olduğu gibi bütün İstanbulluların merkez eğlence noktalarından biri. Ben de oğlumla ve eşimle çok uzun yıllar bu parkta bulundum. Hatta bu bulunduğumuz alanda bulundum. Burası çünkü çok küçük çocuklar için çok özel bir yer. Bu pist de ona göre tasarlandı. Küçük çocuklar için tasarlandı. Büyüklerle yaralamalar olmasın diye tasarlandı.
Burada aslında şunu görüyoruz. İstanbul'un bir başka tarafından buraya geliyorsanız demek ki diğer belediyelerin, Cumhuriyet Halk Partili olmayan belediyelerin olduğu bölgelerde bu imkanlardan yararlanmak çok mümkün olmuyor. Spor ve hareket çocukların büyümesi için en kritik konulardan biri. Milli Eğitim Bakanlığı'nın maalesef okullardaki bütün boş alanları binaya dönüştürmüş olması, çocuklara bir yaşam alanı, bir oyun alanı bırakılmamış olması bunun önemli nedenlerinden bir tanesi. Bizim çocuklara daha çok hareket alanı vermemiz lazım. Daha çok oyun alanı yaratmamız lazım. Mattia Ahmet kaykay sporu içinde, çocuklara daha çok oyun alanı içinde bir sembol isim oldu. Anneannesi de burada, annesi, babası, herkes burada. Onun adını yaşatmaya devam edeceğiz. Hem Maltepe'deki Kaykay Parkı'na ismi verilmişti. Bugün de Kadıköy'dekine ismi verildi. Hep birlikte Mattia Ahmet'le birlikte bütün çocukların güzel bir gelecek için oyun oynayabilecekleri alanlar yaratmaya devam edeceğiz.